Herkese iyi günler. İstanbul 2. Altısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında 10 numaralı Kukita'yı ben tek yazacağım. Altının ikinci ayağında 7 numaralı Minik Anne'yi banko önermiştim ilk videomda. İlk altılıda banko olarak yazacağım yine. İlk iki ayak tek tek gireceğim. Şayet rakip arıyorsanız ilk videomu seyredip 5. ve 6. ayağa neler önermişim izleyebilirsiniz. Altının 3. ayağında 9 numaralı Aboneden iyi bir yarış bekliyorum. 2 numaralı Avşar, 7 numaralı Ersavaş, 8 Akıl Selimsin, 4 numaralı Benzenci ve 3 numaralı Gubas yazılabilirler. Bu ayak çok zor bir ayak arkadaşlar. Her atın geliri var. Altının 4. ayağında son yarışında önerdiğim, tek önerdiğim 3 numaralı Muallim Halim yarışı vurmuştu. Bu yarışta kazanabilir ama 5 numaralı Boğaz Çocuğu ve 2 numaralı Baytosunoğlu da istim üstünde dikkat edilmesi gerek. Altının 5. ayağında 5 Akkuş Güzeli ve 1 numaralı Akbaşakoğlu'nu ben başta tutuyorum. 3 numaralı Kral ve ben, 10 numaralı Melike Sultan, 4 numaralı Pilot ve 7 numaralı Buena Serra daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının son ayağında 2 numaralı Kasap Ender'den çok iyi bir yarış bekliyorum. 13 numaralı Uçan Kuzey, 5 numaralı Can Aslanım, 4 numaralı Baba Zaman, 8 numaralı Hardin, 1 numaralı Kahraman Efe, 9 numaralı Minnak ve 15 numaralı Sadin Ateşi daha sonraki ihtimaller. İlk iki ayağı ben tek gireceğim için bu ayağı bu şekilde yazacağım, geniş tutacağım. Hepinize bol şanslar diliyorum. Tuttuğunuz at ganyan olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol şanslar.